Merhaba bahis severler. Söyle Bakalım Alican kanalından herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun başlıktan da videomuzun konusu başlıktan da anlaşılacağı gibi ilk yarı bir, ikinci yarı sıfır bir maç denememiz olacak. Bunun öncesinde de e, farklı bir maç daha vereceğim. Tabi garantiye gitmek isteyen arkadaşlar da daha garanti seçenekler mevcut olacak. Bunun öncesinde İddaa Excel oran analiz programımız Facebook'ta üyeleri, üye sayısı giderek artmakta. YouTube'da paylaştığımız videoları burada da paylaşıyoruz. Bunun haricinde İddaa Excel programımızdan çıkan maçları hafta içi ve hafta sonu olmak üzere haftada iki sefer çıkan sonuçları grupta paylaşıyoruz. Hemen sizlere ilk vereceğim maçı göstermek istiyorum. Bitti kısmından da en az evet en az dokuz maç oynanmış olsun. iki buçuk alt daha önce oynanan karşılaşmaların hepsi tamamı yüzde yüz olarak iki buçuk alt bitmiş. Toplam dokuz karşılaşma oynanmış. Var ve iki buçuk seçeneklerini tıklıyoruz. Var seçeneğin oranı bir doksan, iki buçuk üstün oranı iki on beş olacak. Bu karşılaşmaların son iki aylık oynanan, iddaada oynanan karşılaşmaların tamamı iki buçuk alt bitmiş. Var bir doksan, iki buçuk üstü oranımız da iki on beş olacak. Evet, gördüğünüz gibi daha önceki oynanan dokuz karşılaşma iki buçuk alt olarak bitmiş. Bu hafta içi de Cruzeiro Ponte Preta mücadelesi var. Buradan da gördüğünüz gibi iki buçuk alt, üç buçuk alt olarak bitmiş karşılaşmalar.
Brezilya ikinci Liginden Cruzeiro Ponte Preta mücadelesi. Bu karşılaşmadaki tercihimiz daha önceden iddianın iddiada var ve iki buçuk üst oranlarını analiz ettiğimizde bütün oynanan dokuz karşılaşma iki buçuk alt olarak bitmiş. Ağustos ve Eylül ayında oynanan karşılaşmalar. Hemen ikinci karşılaşmamızı vermek istiyorum. İlk yarı bir, maç sonucu sıfır. Tabi sürpriz bir tercih. Bunun yanında daha garanti tercihler de var. En az altı maç ve üzerinde oynanmış olsun. üç buçuk alt daha önce oynanan yüzde yüz karşılaşmalar, yani yüzde yüz olarak üç buçuk alt bitmiş olsun. iki üç gol aralığı yüzde yüz. Bunları alırken sıfır bir gol, iki üç gol, dört altı gol ve yedi gol analizlerine bakarak alacağız. sıfır bir gol oranı iki yetmiş olacak. iki üç gol oranı bir altmış beş olacak. dört altı gol oranı üç. yedi artı oranı da on olacak. Hemen programdan bunları bulalım. sıfır bir gol iki yetmiş olacak. iki üç gol bir altmış beş olacak. dört altı gol üç olacak. yedi artı on olacak. Bu şekilde seçiyoruz. Daha önceki oynanan alt karşılaşma gördüğünüz şekilde bütün karşılaşmalar iki üç gol aralığında bitmiş. Bu haftada Libertadores Kupası'nda River Plate São Paulo mücadelesi var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk yarı bir, ikinci yarı sıfır. Toplam altı karşılaşmanın üç tanesi ilk yarı bir, ikinci yarı sıfır olarak gelmiş. Tabi sürpriz bir tercih. Bunun yanında bütün karşılaşmalar bir buçuk üst olmuş. Bütün karşılaşmalar üç buçuk alt olmuş ve bütün karşılaşmalar iki üç gol aralığında bitmiş. Söylediğim gibi ilk yarı bir, ikinci yarı sıfır. Toplam altı karşılaşmadan üçü bu şekilde gelmiş. Yani yüz elli İlk yarı bir, ikinci yarı sıfır. Sürpriz oynayan arkadaşlar bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirler. İddaanın bu şekilde verdiği oranlara dayanaraktan ilk yarı bir, maç sonucu sıfır gelmiş. Tabi denemekte fayda var. Oran itibariyle gayet güzel oranı vardır. Sürpriz oynayan arkadaşlar değerlendirebilirler. Bunun yanında garantiye gitmek isteyen arkadaşlar bu karşılaşma için bir buçuk üst, üç buçuk alt ve iki üç gol aralığından herhangi bir tercihten birini değerlendirebilirler. İlk yarı bir, maç sonucu sıfır. Söylediğimiz gibi yüzde elli daha önceki oynanan karşılaşmalar gelmiş. Videomuzun başında da belirttiğim gibi sürpriz beklediğimiz karşılaşma River Plate Sao Paulo mücadelesi. Bekleyip göreceğiz. Bunun yanında kanalımıza destek için beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ayrıca bahis severler için de Facebook grubumuzu bekleriz. Orada daha çok maç paylaşımımız oluyor. Bu İddaa Excel programımızın başarısı şu anda yüzde altmış civarlarında arkadaşlar. Bunu da ayrıyetten tutuyorum. Tabi ilerleyen zamanlarda toplamda altı kalemde farklı analizler yapıyoruz. Daha çok başarılı gelenleri ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Oralardan daha çok maç çıkarmaya çalışıyorum. Umarım ilerleyen günlerde de Facebook grubumuzda takip ederseniz bizi YouTube'dan takip etmeyi ihmal etmeyin. Başarımızın gidecek art, giderek artacağını düşünüyorum. Biz bu işe emek veriyoruz. Amacımız sadece sizlere iddaa oynarken yol göstermek. Umarım ilerleyen günlerde daha güzel şeyler yaparız. Tabii maçlar henüz yeni başladı. Takımlar henüz yeni yeni oturmaya başladı. Takım oyunu olsun, kondisyon olsun yeni yeni oturmaya başladı. O yüzden Eylül ayında bahis miktarlarımızı düşük tutarsak daha iyi olur. İlerleyen haftalarda daha güzel maçlar bulabiliriz. Takımları izledikçe kafamızda belirli bahisler alabiliriz. Bunları sizlerle paylaşabiliriz. Bu yüzden Facebook'ta ve YouTube'da bize, bizle olun, bizle takip, yani bize takibe devam edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir hafta içi geçiririz. Ufak da olsa bir kazancımız olur. Hafta sonu bültenimiz daha geniş oluyor.
Bir dahaki videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.